Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Yanında eş kareli zemin üzerinde ABC üçgeni çizilmiştir. ABC açılarının küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar burada da yine bir Pisagor uygulamamız lazım. Bakın burası 2 birim. Burası da 2 birim. 2'nin karesi 4. Burada da 2'nin karesi 4. Hipotenüsüm ne olur arkadaşlar? Bakın kök 8 olur. Şuradan bakalım bakın. Şu kenar uzunluğum 3. Şu kenar uzunluğum 4. Ne oldu burada arkadaşlar bakın. 3, 4, 5. 3'ün karesi 9. 4'ün karesi 16. Toplamı ne oldu? Kök 25. Hipotenüsü 25 oldu. Şurada bakalım burası 2 birim. 2'nin karesi 4. Burası da 5 birim. 5'in karesi 25. Hipotenüsü ne olur? Kök 29 olur. Kural neydi? Büyük açı karşısında büyük kenar, küçük açı karşısında küçük kenar olur. Demek ki en küçük kenarımız kimdir arkadaşlar? Bakın C açısıdır. Daha sonra hangi kenarımız gelir? Bakın 25'in karşısındaki B açısı gelir. Daha sonra da A açısı en büyük kenar olduğu için o zaman A. Böyle bir sıralama hangisinde var? Ceyhan'da var. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.